Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Genshin Impact'te Su Traveler ile oynuyoruz. Evet, bir gün geçirme videosunu Su Traveler'ın da sonunda kattım. Raiden iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum. Biraz işimiz zor olacak, o ayrı. Böyle su balonu ata ata adam döveceğim. Anlıyor musunuz ha? Su balonlarıyla döveceğim sizi. Şöyle hemen seri seri vurayım. Lan.
見切りました。
Ya staminam bitiyor arkadaş. Yalın ve Neuvillette hariç bütün su karakterleriyle oynamak zor iş ya. Buna Traveler da dahil bu arada. İndireceğim lan seni oradan. Bekle lan. Oha, indiremedim lan.
逃げ道はありません。
İn lan aşağı. Ben bu öküzü nasıl durduracağım, ben onu düşünüyorum şu an. Şöyle hemen hızlı hızlı. Yaklaşma.
裁きの雷。
Ha şöyle Raiden ablamla. Ya koruma. Nefret ediyorum senden. Koruma kendini artık. Tık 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 kafana kafana. Vur lan vur lan. Ümidi gibi bağıracağım. Gıbır gıbır diye bağıracağım, az kaldı.
逃げ道はありません。
Koş. Tamam, boşluğa koş öyle oğlum. Aferin. Lan o kadar şey attım. Sadece son saldırım ulaştı. Oyun benimle. Dahşak geçiyorum Aymen. Heh. Ha şöyle öyle ya birazcık.
見切りました。
Şşş, sakin olun. Oh. Kendimi heal'layayım şöyle. İyi ya, su Traveler'ı ilk gördüğüm ya ilk halinden daha iyi geldi şimdi. Biraz oynayınca.
裁きの雷。
Hani hiç yoksa gerçekten Traveler'ı su karakteri yapabilirsiniz. Yani o kadar kötü gelmedi şu an. Genelde doğa yapıyorlar hani. Dendro mu Dendro mu deniyor. Öyle yapıyorlar Traveler'ı da su hali de fena değilmiş. Hyper Bloom için kullanabilirsiniz bence. Tabii çok bilmişlik yapmayayım. Şöyle hemen şunları da gidip hızlıca temizleyelim. İn aşağı, in kızım. İn kuzum. Ve yanıyorum. Şöyle. Tamam, yanma gayrı da. Zıpla. Öl lan öl. Tamam, öldürdüm suyla. Fight zamanı. You coming to fight me? Durun lan. Aha, enayi. Şu yeşilliği öldürmeyelim. Tam öldürmeyeyim dediğim anda yanında bomba patlatmam da bir kötü oldu ama olsun. Şu an bedavaya belli bir seviyeden sonra gitmiyor herhalde. Herhalde değil, gitmiyor büyük ihtimalle. Bütün saldırıları size sektiririm oğlum ben. Reis ya, seni öldüreceğiz ya. Tüh lan. Tüh la kardeş. Genel ulan. Hop. <laughs> Fake. Fake. Yaklaşma. Tamam, bundan kurtulduk da yağmur yağıyor. Şuradan canlarımızı bir bütünleyelim. Furina gelmeden önce kasılabildiğimiz kadar da videolarda kasılmaya çalışıyorum. Ya geldiğinde umarım alabilirsem. Furina ile oynayayım. Furina'nın da bir gününü yaparız. Furina ile bir gün. Ya hem sevgiden alacağım hem de bence iyi karakter olacak. Bilmem verdiğim potansiyel çok mu da Nahida 2.0 bekliyorum. Yani Nahida'nın su haline bekliyorum. Yani her takımın arayabileceği, DBS yapılsa yapılabilecek tarzda bir karakter olmasını ümit ediyorum. Yani hayal kırıklığına uğratmazsa inşallah öyle bir ümidim var kendisinden.
Gene yağmur başladı lan. Ulan falsolu falsolu gidiyordun işte. Düşecek sandım yani. Yani yukarıdan aşağı düşme animasyonu koymuşlar sandım yani. Direkt zırhın üstünden kafasına kafasına patır kütür vuracaktım. Planım oydu da olmadı. Şimdi tüm düşmanları yen. Yak. Sağ ol. Kolay gelsin. Aha domuz. Lan. Hayır gitme. No. Neyse. Düt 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 düt. Lan o değil lan. Şu ikisini yapacaktın. Oh oh oh. Başımızı ağrıyacak. Anasını satayım ya. Gele gele de bu geldi ana. Bu şey olarak. Düşman olarak. Şöyle. Ha ben ne zamandır sütlüden almıyorum oyunda. En çok parayı ben harcıyor olabilirim o içeceğe bu arada.
寂滅の時。
Hem iyi şey dolduruyor hem de ya mora dediğin zaten çok oluyor elimizde. Ya ultim gitti. Allah'ın belası. Hiç sevmiyorum şunu ya. En nefret ettiğim boss olabilirsin.
裁 きの雷。
Allah kahretsin seni ya. Ne zırhın kırılıyor, ne bir şey oluyor. Ne koyayım senin zırh.
見切りました。
Kır lan artık. Tövbe yarabbim ya. En sinir bozucu şey ya. Boss falan değil ha. En sinir bozucusu bu anasını satayım. Bir ara şu bin canlık şeyi de teklemeye çalışacağım bir videoda. Bakalım o mu daha sinir bozucu bu mu? Ona bir karar vermem lazım. Hem başarım varmış, onu da almamız lazım. Şu yalancı şey değil miydi lan gezgin? Kayıp ilanı hana gir. Evet nerede? Ha, kendisi burada. Selam reis. Evet. Tamam. Eurey. Eurey ne lan? Tamam. Ne alıyoruz? Eurey'i bul. Eurey kim lan acaba oyunda? Eula'yı sarhoşken Eurey diye söylediğini düşünsenize. Ha, çiçekçi kız mı yoksa? Yok. Normal bir hanımefendiymiş. Eurey bu bize şey satan mıydı lan yoksa?
Bunlar yeterli mi? Neyse verdik. Şimdi gidip Reis'le bir konuşalım. Sarhoş Kral'la bir konuşalım. Hana gir. Kral senin işi hallettik ya. Kadehleri yuvarlaya yuvarlaya bir el oldu adam. Oyunum dondu. Hello. Heh. Bir an siyah ekranda kaldım da ben ondan bir şey yapmam gerekti. Evet, mutlu mesut bitirdik sayılır. Şöyle gidip ödülümüzü de alalım. Günlük ödülümüzü alıp şeyi yapalım. Kitap kasma görevlerini yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim.
星と新
Evet, günlük ödülümüz. Ver bakayım günlük ödülümü.
星と新
Şöyle Fischl'ı yolla. Chongyun'u yolla. Diğerlerinden ses seda yok. Erken dönenler dönmüş. Hemen şuna gidip bir arkadaşlık level kasacağım insan da yok şu an oyunda. Yani Raiden ve zaten Traveler biz olduğumuz için biz kendimize bir arkadaşlık seviyemiz yok. Yani o yüzden bir sıkıntı yok. İlerleyelim. Başla. Bam. Üf. Benden öyle kurtulabileceğini sanmıştın değil mi? Yaklaşma lan kardeş. Ya hak.
見切りました。
Aa balık. Bekle. Bekleyin, orada kalın. Balıkları alıp geliyorum. Bir saniye. Hı. La öl la. Ha. Aa. Allah kahretsin. Hayır ölme lan Lumine. Hayır hayır, sal sal sal. Amına koyayım, sal şurada artık. Ya. Çıldırmak üzereyim. Gitti onu da boşluğa attı ve öldük. Arkadaş. Kalk la kalk. De şu iki levellik yemekleri.
裁きの雷。
Şu buzu hemen aradan çıkarmam lazım.
Tamam, güzel. Güzel güzel. Çoğu gitti, azı kaldı. Şunu da hemen serisinden halledersek şu küçük veledi de. Öyle canlarımı ben bir maxlayayım reis, bir dur. Açılan defansı. Tamam, güzel.
見切りました。
10 numara 5 yıldız. Şöyle hasar verelim. Tık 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 tık.
裁きの雷。
Tamam. Şöyle canımızı yine maxlamaya doğru gidelim. Nereye gidiyorsun be reis? Ama orada kalman iyi olabilir dedim de. Kötü. Geri dön. Aa, bu ne? Burada ne varmış?
見切りました。
Durur musun? Bir işle ilgileniyorum. Bir saniye. Aa, sandık.
受け取りなさい。
Allah.
逃げ道はあります。
Ya, dur lan dur, gitme. Yukarı görevleri yukarıda kaldı. Allah kahretsin. Bu da kırılıyor mu? Aa, dur. Şunu da kıralım. Yukarı paşa paşa döneceğiz. Yapacak bir şey yok o kitap için de. Şu sandığı da bir cepleyelim.
主の夢にすぎ。
Şöyle hemen teleportu koydum. Orada bekliyor kral.
裁きの雷。
Ulan bir yerinde dur be. Bir yerinde dur be.
無我の境。逃げ道はありません。
Hayır zırhını.
裁きの雷。
Hayır, normalde Neuvillette'de falan olduğu için benim kadro sıkıntı olmuyor da Zhongli abim. Shonli, Zhongli değil. Shonli abim olduğu için bunlar sıkıntı olmuyor da.
逃げ道はありま
Küçük ama sinir bozucu işte onlar olmayınca bu detaylar. Sırf şunun için bir Eula alıp bir gün Eula günü yapacağım. Patır kütür kıracağım amına koyayım şunları. Yani Eula döndüğü saniye yapacağım mistik işi olacak. Alacağım böyle patır kütür kıracağım. Ulan ne güzel işte gidiyordum baklı baklı ya. Allah beni kahretsin.
裁きの雷。
Hadi öldü. Öl la lütfen öl la.
や
Heh. Ay arkadaş. Yarım saat cebelleştim, inanamıyorum ya. Şöyle şu reçineyi al. Onu da gitti uzağa attı. Ersin kızgın. Şimdi hızlı hızlı gidelim. Şöyle. Bakayım mesaj gelmiş mi ya? Telefon tutucu en son. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Tamam.
見切りました。
Yakalayın şunu. Çok güzel ya. Sevdim sevdim tamam. Biraz oynayınca sevmeye başladım karakteri.
逃げ道はありません。
Tamam. <laughs> Enayi kendini de öldürttü. Çok seviyorum bu doğa şeyi olanları ya. Yakalayamadıkları sürece acayip enayi oluyorlar. Şimdi şuraya ışınlandım. Şey geldi mi markete? Dükkan. Ha. Yo bu değil. 10 saat kalmış tamam. 10 saat sonra onu da bir alalım. Şu an kaç oldu? 11. Aldım değil mi ben şeyi? Tamam, Asra'dan onu aldım. 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17 tane şey olacak.
Daha biraz günümüz vardı. Sıkışığız, anlıyor musunuz? Ya böyle düzgün bir etkinlik gelmesi lazım ki benim direkt o banner'a şeye girmem lazım. Furina'ya girmem lazım. O da şu anlık biraz zor gibi.
裁きの雷。
Vay arkadaş. Önceki videonun en kolay kısmı bunlardı ya. Tamam, şöyle devam edelim hızlı hızlı.
見切りました。
Şu bıçak atanlar çok bozuyor. Şöyle hemen yedirelim. Tamam, şöyle heal'ımızı topladık. Çatır çatır girebiliriz. Sonraki tura saklayacağım bu bıçak atanları, galiba halledebilirim. Şunu da hemen. Güzel. Şöyle hemen ultiyi bıraktım.
稲光。
Şunları da hızlıca temizleyeceğim ya, yoruldum. Çekilmez bunlar.
裁きの雷。
Tamamdır. Easy peasy, lemon squeezy. Sonuncuyu da açtık. Bugünlük günlük ödüller yeterlidir. Şimdi rotayı iptal ettin. Şöyle yaptın. Bir tane alıyoruz. Oluyor bize 12. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ne başarımı açtım ben bilmeden. Evet. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.